Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve tekrar yayındayım. <laughs> Artık video çekmeye başlıyorum. Uzun süre yoktum, tatildeydim. Ve başlıyoruz. Bugün itibaren başlıyoruz. Ve Koç burcunda gelecek hafta için bütün burçlara yönelik bir açılım bu. Zaten yukarıda yazacağım. Gelecek hafta yirmi sekiz Ekim üç Kasım arası. Ben daha önce paylaştım. Bütün akreplere tekrar kutluyorum. Doğum günleri kutlu olsun akrepler. Bakın sizi seviyorum. Kalbini yolluyorum. Akrep benim babam. Onun için ben çok seviyorum akrepleri. Başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve koç. Koç gelecek hafta için Koç burcu. Aşk var mı? Var. İş var mı? Var. İş de gayet düzgün. Bir e, gelecek ilgili planlar kuracaksınız. Yeni bir şeyler olabilir sizin e, iş konusunda. Sizi sevindiren bir olaylar. Aşk tam gaz devam ediyor. Herkese güvenmeyin. Bakın ne iş konusu ne aşk konusunda biraz dikkat diyor. Bu kart uyarı, uyarı verici bir kart. Çünkü eğer çok sonsuza dek güveneceksiniz, pişmanlık yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Koçlar da çok güveniyorlar. Gerçekten koçlarda o var. Boğa burcu. Boğa bakalım. Gelecek haftada yeni ay var. Ben e, yazacağım bu konuda e, bir e, şey yayınlayacağım. O, o yeni ay e, doğduğun gün mutlaka dileklerini tutalım arkadaşlar. Gerçekten gerçekleşiyor. elli kere de bunu söyledim de paylaştım. Gerçekleşen bir dönemde olacağız. Ve Boğa burcu. Boğa bir karar vereceksiniz. Önemli bir karar. Sizin gelecek ilgili bir karar. Resmiyet söz konusu. Resmi bir şey. Bu iş konusu da olabilir. Sizin gelecek konusu da olabilir. Mesela <coughs> siz bir eğitim almaya karar verdiniz. Siz bir ev almaya karar verdiniz. Çünkü burada resmi bir belge var. İmzalayacağınız bir belge söz konusu. Çok güzel. İş konusunda çok güzel boğalar. Ve ikizler burcu. Sevgili ikizlere bakalım. Hı hı. Dualarınız, ettiğim bir dualar sonucu varıyorlar ama istediğiniz gibi hızlı değil. Bakın siz çok hızlı istiyorsunuz. Sizin bir şeyler gerçekleşsin ikizler. Tamam gidiyor ama bu kadar da hızdan değil. Bakın biraz bu kart aslında hızlı bir kart ama tam gaz değil. Yani biraz daha e, ışık olması gerekiyor yolda. Tam böyle daha tamamen açılmamış yol. Onun için çok da kızmayın. Bakın hemen de içine kapanmayın. Yani böyle kapanma var. İçini, içinizden kapanıyorsunuz sanki. Kendinizi kapatıyorsunuz. Yani dışarıya dönük olun. Siz zaten çok dışarıya dönük insanlarsınız. Yani bir şey hemen istediğiniz gibi olmuyorsa o kapa içine kapanmak gerekmiyor ikizler. Zaten öyle olmayacağınızı düşünüyorum ama bazen oluyor. Ee, sevgili yengeçler.
Kutlama var ve bu kutlama yeni iş gereğiyle. Yeni bir iş konusunda bir sevinç yaşayacağınızı düşünüyorum. Bir para artışı söz konusu. Mesela prim alırsınız, zam alırsınız, yeni iş bulursunuz. O da olabilir ve bu konuda bir kutlama var. Kutlayacaksınız arkadaşlar. Ve Aslan Burcu ve ben bakalım. Biziz bakız. Biziz. Wow, çok kadersel bir hafta aslanlar için. Kadersel bir hafta söz konusu. Bakın kader çarkı bize doğru dönüyor. Dua ettiğiniz bir şey olacak ve bu ara çok güçlü hissedeceğiz, kuvvetli hissedeceğiz. Bütün başarılar bizim elimizde olacak. Wow, wow, kendimi kutluyorum ve size de. Ee, Başak, Başaklar, Başaklar. Parasal konularda bir artış söz konusu olabilir ama çok da büyük değil. O da sevinici, sevindirici bir şeyler. Çok dengeli bir hafta. Zaten Başak Burçlar dengeli insanlar. Böyle böyle değiller <laughs> şey gibi mesela. Ya aslanlar da biraz patlamalar olabilir. Ama aslanlar, pardon, Başaklar düz düşünür, düz gider. Yani çok dobra, yani ben öyle düşünüyorum yani. Başkalar tabii ki belki milyonda bir farklı olabilir ama çoğulu öyle benim çevremdeki insanlar. Aa, karar ve bu karar iyice düşünmeniz gerekiyor. Bakın nasıl dengeli bir hafta, para artışı da olur ama bakın karar konusunda bir e, önemli bir kişi, bilgili bir kişiyle bir danışın diyor. Tamam mı? Hemen bir yandan lap diye karar vermeyiniz. E, terazi. Hmm, hı hı. Terazi aşk konusunda bir kızacak. Bakın aşk konusunda e, dört, sayı dört ben her zaman diyorum yani kim benim e, açılımları izliyor artık bilirler. Dört, dört ayak demektir. Sizin ilişkinin dört ayağı sağlam. Bakın dört ayak üzerine duruyorlar sizin aşkınız, ilişkiniz. Ama burada bir yanlış var. Bir tartışma söz konusu, bir kırgınlık, küskünlük söz konusu, bir şeyler gider. Dikkat ediniz, yani tartışmamaya çalışın, çalışınız ama şu anda böyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar. Tartışmaya çok açık bir dönemde olduğumuz, onu da söyleyeyim, belirteyim. Aa, sizin çocuklarınız olabilir bu veya yaşınız küçük insanlar olabilir. Para konusunda onlar ya para isteyecekler sizden, onlarla bir şeyler olacak yaşayacağınızı düşünüyorum. Sevdiğiniz kişiler ama yabancı kişiler değil. Ve akrepler, sizin doğum günlerinizi kutluyorum bütün kalbimden. Sizi çok seviyorum akrepler. Benim babam da akrep, onun için akrepler sonsuza dek benim yüreğimizde. Tekrar söylüyorum. Bak tekrar ikinci kere söylüyorum.
Ve akrepler, kadersel bir haftadasınız. Çok önemli bir hafta sizin için. Zaten sizin ayınız, sizin kaderiniz, sizin mutluluğunuz, çok güçlü olacaksınız, çok kuvvetli olacaksınız. Zaten her zaman söylüyorum, on iki burçta en güçlü, en enerji olan bir burç akrep. En kuvvetli, en burçlusu, en güçlüsünüz. Çok kuvvetli insanlarsınız. Aynı zamanda dua ettiğiniz bir şey bu. Bakın bu kaderinizde ne, şu andaki kaderinizde ne vardıysa o olacak ve dua ettiğiniz bir şey olacak. Çok önemli bir haftaya giriyorsunuz. Devam ediyoruz. Yay burcu. Vay yaylar, bak aşka bak. Aa, yeni bir aşk. Eğer bekarsınızsa evlilik olabilir. Bakın bu evlilik resmi, resmiyet, aşktaki resmiyet söz konusu. Yani eğer siz zaten evlisinizse çocuklar yol açılıyor. Bakın yeni bir birey giriyor sizin hayatınıza. Torununuz giriyor, çocuğunuz giriyor. Eğer bekarsınızsa yüzde yüz evlilik bakın. Bu böyle bir açılım evlilik demek ve çok mutlu olacak bir e, yaşam demek. Wow. Yaylar şu anda siz birincisiniz vallahi mutluluktan. Ve Oğlak burcu, Oğlak. Ee, Oğlaklar bu iş kartları, yenilik var işte. Siz yeni bir karar mı veriyorsunuz? Ya siz işten ayrılıyorsunuz, yeni bir iş mi başlıyorsunuz? Ya bir teklif alıyorsunuz iş konusunda. Yeni bir şey var. İş konulardan bir yeni başarı, bir olay yaşayacaksınız. Ve siz, sizin istediğiniz gibi. Bakalım ne, ne bu? Dile, dilediğiniz gibi. Bakın ne dilek ettinizse bu oluyor. İş konusunda zaten oğlaklar işkolik olduğu için tabii ki bu iş çok önemli. Kova burcu. Kova burcu için de çok güçlü bir hafta. İş konusunda yeni bir projeler söz konusu. Bakın yeni bir şeyler başlıyor, başlıyorsunuz. Yeni bir projeler var, yeni bir iş var. Çok güçlü, çok kuvvetli, çok başarılı olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Zaten ben söylemiş miyim bilmiyorum. Söylemişim galiba. Tekrar söyleyeyim. Kovalar için gelecek olan Kasım ayı çok başarılı bir döneme gireceğinizi düşünüyorum. Yani onun için iş konusunda, aşk konusunda, her konusunda. Ve balık burcu. Balıklara da bakalım. Para para para. Parasızlık dönemi bitti. Bakın artık parasızlık yok balıklar. Kazanacaksınız ve harcayacaksınız. Hem kazanıyorsunuz hem para akışı var hem para istediğiniz gibi harcama söz konusu. Süper bir açılım. Mutluluklar diliyorum.